Allah deyip döndüm yine, dönerim eline yine. Seven yanar sevdiğine, aşık yanar döne döne. Seven yanar sevdiğine, aşık yanar döne döne. Yakın yanıp kül olayım, yollarında gül olayım. Susmayan bülbül olayım, bülbül öter döne döne. Yakın yanıp kül olayım, yollarında gül olayım. Susmayan bülbül olayım, bülbül öter döne döne. Allah deyip inilerim, bu diyen sesi dinlerim. Döne döne serinlerim, aşık yanar döne döne. Döne döne serinlerim, aşık yanar döne döne. Yakın yanıp kül olayım, yollarında gül olayım. Susmayan bülbül olayım, bülbül öter döne döne. Yakın yanıp kül olayım, yollarında gül olayım. Susmayan bülbül olayım, bülbül öter döne döne. Zakirler hakkı zikir eder, şakirler daim şükür eder. Bu aşk beni püryan eder, aşık yanar döne döne. Bu aşk beni püryan eder, aşık yanar döne döne. Yakın yanıp kül olayım, yollarında gül olayım. Susmayan bülbül olayım, bülbül öter döne döne. Yakın yanıp kül olayım, yollarında gül olayım. Susmayan bülbül olayım, bülbül öter döne döne. Bu deyip döner semaver, sanki yürekleri ezer. Aşıklar semada gezer, aşık yanar döne döne. Aşıklar semada gezer, aşık yanar döne döne. Yakın yanıp kül olayım, yollarında gül olayım. Susmayan bülbül olayım, bülbül öter döne döne. Yakın yanıp kül olayım, yollarında gül olayım. Susmayan bülbül olayım, bülbül öter döne döne. Dönüyor Mevlana gibi, bu ummanın yoktur dibi. Rahmetten alır nasip.